Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal kendi kullarına çok şefkatli ve merhametli olduğu için insan hata yaptıktan sonra da Allah Azze ve Celle merhametiyle bize merhamet kapısını açmıştır ve bize nasip etmiştir. Tövbe kapısı. İmandan sonra insanlar için en büyük bir nimettir. Böyle olduğu için bizden geldiği kadar bize nasip olduğu olan bu tövbenin değerini, kıymetini çok iyi bilmemiz lazımdır. Ve mümin kardeşlerimize de onu anlatmamız lazımdır. Ben görüyorum hemen hemen her gün veyahut da bir iki gün içinde tanıdığım olan mümin kardeşlerimiz bizden ayrılıyorlar, vefat ediyorlar. Bu tanıdığımız olanlar. Tanıdım, tanımadığımız olan kişiler ne kadar çoktur, o Allah bilir. Tanıdığımızlardan ya her gün veya bir gün iki gün içinde hep duyuyoruz, böyle birbirlerimizden ayrılmış oluyoruz. Ama nasıl bir ayrılmadır? Devamlı, ebedil ebed, baki bir olan bir ayrılmadır. Bu dünyada geçicidir. İstersen rahat ol, istersen sıkıntılı ol. Geçicidir. Ama ahiret ebedil ebed baki bir hayat olduğu için o böyle öldü, kaybettik, yalnız değildir. Onu devamlı baki olarak bir hayatta döndüğü için çok önemlidir yani. Çok mühimdir. Rahat olursa devamlı olarak rahatlık içinde, sıkıntılı olursa da devamlı sıkıntı içinde. Ama Allah Azze ve Celle merhamet sahibi olduğu için tövbe kapısını bizim önümüze açmıştır. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Allah Azze ve Celle. İlla men tâbe ve amile ve amile amelen salihan feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenâten. Ne büyük bir nimet. Ancak o tövbe edenler ve iman edenler ve amel-i salih yapanlar, onlar Allah Azze ve Celle günahları sevaplarla tebeddül etmiştir diyor Allah Azze ve Celle. Günah yapmış, Allah ona sevap yazıyor. Hala tövbe bak nasıldır? Ne kadar yeryüzünde tövbe günah yapmış ise hepsi o günahlar sevap oluyor onun önüne. Tövbe öyledir işte. O kadar kıymetlidir. İmandan sonra en büyük nimettir. Bakıyorum bazı biraz geç geliyorlar. Biraz tövbesinden geri kalmış. Biraz amelesi, ameli, amelinden geri kalmış. Ne kadar geri kalırsa o kadar kötü olur. O kadar şeytan ve nefs onu geriye götürür. Nauzu billah, o geriye götürme zamanında dünyadan ayrılırsa çok kötü olur. Onun için bizden geldiği kadar ben bakıyorum. Ne kadar her hangi bir insan ne yapıyor ise, neyi yapıyor ise, ne kadar o işin üzerinde gayretli olursa o derecede Allahu Zülcelal o işten ona semere veriyor Allahu Zülcelal Azze ve Celle.
Emri bil ma'ruf ve nehy'al münker. Ne kadar fazla yaparsan o derece menfaatli olur. Orta yaparsan orta derecede menfaatli olur. Az yaparsan az menfaatli olur. Allah Azze ve Celle yapmadan da hepsini halledebilir. Çünkü onunki kün feyekun. Ol, oluyor. Bu kadar. Bizim gibi böyle emek, sıkıntı, çalışma değildir. Kün, ol, oluyor Allah'ınki Azze ve Celle. Ama Allah kendi kuluna bakıyor. Ne yapıyor? Bir şey bekliyor Allah Azze ve Celle kuluna. Baktı ki samimidir, onun samimiyetine göre, onun hareketli olduğuna göre Allah da ona semere veriyor. Bir arkadaşınız, bugün onunla konuştum. Hizmetini yaparken dergi ve kitap beraber götürüyormuş. Sadece lavabodan değil, öbür yerlere, her yere götürüyormuş. Bakkala giderse daha bir şey alırsa gene beraber götürüyor. O derecede onun üzerinde hareketli ve gayretlidir. Diyor ben gidiyorum bir dükkanda bir şey alacağım. Kitabımı, dergimi oraya koyuyorum, bir şeyler alıyorum. Bir müşteri oraya geliyor, diyor bunlar ne? Bunlar satılıyor mu? Evet satılıyor diyorum. Onlar alıyorlar orada. Oraya dükkan açmamış. Beraber götürüyor oraya bir şey almak için oraya koyuyor. Bir şeyleri aldığı zaman kadar orada bekliyor. Başka bir müşteri geliyor oraya bir şeyler almak için o kitapları, o dergiyi orada görüyor. Kitabı satı, satlık mı diye soruyor. Evet satlık kitap alıyor. Ve böylelikle her nereye giderse beraber olduğu için her yerde böyle manası nedir? Allah gönderiyor ha. Kendi işine çok samimi olduğu için, kendi hizmetine çok samimi olduğu için Allah da müşteri ona gönderiyor.
Bazıları da istemeyerek şöyledir böyledir, bir kişi ona dese ki işte ben almıyorum, morali bozuluyor, bırakıyor. Ama bununki öyle değil bak diyorum ya. Sade lavaboya giderken götürmüyor, nereye giderse onunla beraberdir. Onun kitapları ve dergiyi. Allah onu öyle görüyor, Allah o şekilde ona hizmet nasip ediyor. Bizden geldiği kadar emri bil maruf ve nehy'al münker ve İslam hizmeti var çekmek, zikir yapmak ne varsa bizden geldiği kadar hararetli olalım, gayretli olalım, samimi olalım. Allah Azze ve Celle kalbimize baktığı zaman biz o hizmetimizde samimiyiz, Allah semere veriyor bize. Dedim ya, Allah her şeyi hiç sebebiyetsiz olarak da yapabilir. Ama bizden de bir şey bekliyor Allah Azze ve Celle. Allah-u Zülcelal o kadar tövbeyi kıymetli kılmıştır. Başka bir ayeti kerimede İnne Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tövbe edenleri sever buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allah sevdiği zaman Allah'ın dostu olur. Allah'ın dostu olduğu zaman dost dostuna daima menfaatli olur, zararlı olmaz. Onun için bizden geldiği kadar bize sade bana tövbe Allah nasip etti, bana öbürleri alakadar etmez demeyelim. Onlara da anlatalım, sebebiyetimizi yapalım. Ölünceye kadar böyle devam edersek Allah'ın yanında çok makbul oluruz inşallah Teala. Bir kul kıyamet gününde çok büyük günahlar ve ufak günahlar işlemiş. Allah'ın huzuruna geliyor. Allah onun büyük günahları ona göstermeden ilk önce küçük günahları, ufak günahları ona gösteriyor. Ya kulum bunları yaptın mı? O kendi büyük günahlarından korktuğu için diyor evet ya Rabbi ben bunları yaptım, bu ufak günahları yaptım.
Büyük günahlardan koruyor. Allah-u Zülcelal o büyük günahları ona göstermemesi için bu küçük günahlara itiraf ediyor. Bunları yaptım ya Rabbi diyor. Biraz bekliyor. Acaba o büyük günahlarımı da Allah bana gösterecek mi? Bekliyor, görmüyor. Göstermiyor Allah-u Zülcelal ona. Diyor ya Rabbi bazı günahlarım vardır, görmüyorum burada ama. Kendi kendine itiraf ediyor. Ama Allah Azze ve Celle Gafur-u Rahim olduğu için, o kişi tövbe ettiği için Allah onun günahları affetmiştir. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle kendi büyük günahlarından korktuğu için ve o büyük günahlarını görmediği zaman itiraf ediyor, diyor ya Rabbi bazı günahlarım vardır burada görmüyorum onları. Peygamber Aleyhisselam öyle tebessüm ediyor. Ön dişleri görünceye kadar böyle tebessüm ediyor. Ferahlanıyor Peygamber Aleyhisselam. Allah'ın rahmetine, Allahu Zülcelal kullarına böyle af-ı mağfiret sahibi olduğu için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam seviniyor. Allahu Zülcelal çok geniş af-ı mağfiret sahibi olduğu için onun onun büyük günahları ona göstermiyor ve tövbe ile Allahu Zülcelal hepsini af-ı mağfiret ediyor. O zaman Allah'ın kuluna düşen şey Allah'a çok yalvarmaktır. Allah'tan istemektir. Allahu Zülcelal'e karşı kul olarak olmaktır. İstediğimiz zaman da Allah verecek Azze ve Celle inşallah. Bir kişi bakıyor, günah sahibi, hep günahın içinde yuvarlanıyor ve nefsi istemiyor ibadeti, taatı, zikri. Allah'a yalvarmıyor. Yanlıştır ya. Allah kerem sahibidir. İsteyin ben size vereyim. Üd'uni istecib lekum diyor Allah Azze ve Celle. Dua edin ben kabul edeyim sizden diyor. Sanki ihtiyacımız yok.
Burada aklımızı tartalım. Peygamber Aleyhisselam diyor hadis-i şerifinde El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı odur, kendi nefsiyle hesabını görecek ve ölümden sonra hayatı için amel-i salih yapacak. Akıllı odur diyor. O zaman bunu yapmıyorum, ben akılsızım. İtiraf etmemiz lazım. Allah Azze ve Celle diyor, akıllı olan kimse kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonra amel-i salih yapacak. Bunu yapmıyorum ben. Yapmadığım zaman demek aklım yoktur. Aklım varsa da çalıştırmıyorum aklımı. Onun için bizden geldiği kadar böyle olmadığımız zaman, Allahu Zülcelal'in istediği şekilde davranmadığımız zaman Allah'tan isteyelim. Çünkü bizim için çok mühimdir. Yeryüzünde, yeryüzünde insan için, mümin için en makbul olan şey Allah.